Hani bir win almamız yok mu? Bir kaldı, o da bende, o da bende. Sabah yayında bir yargı dağıtmışım.
Tam şurada yedi bir tane.
Marked a location.
Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Manyak çocuk.
ART morfin var aşağıda.
Yaren arbalet 4x şuradan bir kill almam yok mu benim yine?
Var abi. Morfini vurursun sen.
Nerede? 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 Nerede?
Marked a location.
Aşağıda sıkıyordu UMP ile.
Bak orada biri.
Çok düşüyorsun be. Az daha kaldırmam lazımdı. Şöyle bir M16 yok mu ya? AK olur. M16 olur. Aha. Mutant var. Mutant da olur.
M4 var abi, seversin.
Üf. Dur lan.
Pardon, dördü bıraktım buraya.
Aa,
Tamam Yaren'i alın.
Yanında mı?
Hayır hayır hayır. Ben çok vurdum onu. Ağacın arkasında.
Tamam. Oynayalım mı?
Ya o kadar vurdum be aslan. Tepeye oynuyorum ben ya. O içeriye girdi. Şunun arkadaş.
tepeye doğru çıkan da biri vardı.
Tam düştü o Yaren, ben düşürdüm onu. Kardeşim malzemelerini saça saça gitmiş burada. Yaren gitti morfine yakalandı orada ya. Aa, arabaya bindi kaçıyor lan.
Marked a location.
Bu kadar da kaçılmaz ki kardeşim ya. Mobilde neymiş ya, az light oyna, light gel başla yargı dağıtalım. Oğlum light'tan ben 5. kere ban yedim ya. Oyunun yapımcıları artık beni oyuna almayacak.
Abi hani sarılarda da vardı.
Arkadaşlar Winchester'da yanak dayanağı kullanırsanız şeyi
Marked a location.
daha hızlı değiştirirsiniz. Anladınız işte onu. Mermileri.
Marked a location.
Oha. <laughs> Yaren de şey, ne o Yaren diyorum, uzatılmış attım buraya, mini bıraktım. Sude de saklanmış oraya şey yapıyor. Bak şuraya dürbünü koymuş. Şuradan şöyle bak bak yapıyor burada.
<laughs>
Yaren'in doğum günü hediyesine destek verelim demiş. 95 yıldız göndermiş. Teşekkür ederim Umut abi, sağ olasın. Aa, yandan görüş.
Umut abi teşekkür ederim.
3'ü kim istiyordu? 3 dürbün isteyen.
Ben istedim. Dörtle takas edelim.
Olabilir. Yaren yandan görüş vereyim. Gerçi sen sapıtıyorsun, elini ayağına dolaşıyor o zaman. Yandan görüş falan açıyorsun.
Evet abi ikisi de yan yana ya. Elim bir anda ona çarpıyor.
Aa, arkamıza drop mu düşmüş? Ben mi? Aa, drop düşmüş lan tepeye.
Marked a location.
Ben işaretledim az önce.
Aa, görmedim. I am sorry. Arabayı çıkarttın mı Yaren?
Çıkarttım çıkarttım burada.
Muhammed abi geçmiş olsun başına. Başıma bir şey olmadı ya. Kapandım, tesettüre girdim. Yok yok, şimdi onu da dinle dalga geçiyor diye kızarlar bana. Yok yok arkadaşlar. Saçlarım çok kabarıyor. Artık çok uzadı. Biraz uzatma niyetim var. Bandana takıyorum o yüzden. Bunun adı bandana. This is bandana. Kafaya takıyorsun. Berenin daha ince bir hali. Bere değil. Aslında bandana bağlanan ama bu bağlanan tipte değil. Benim böyle bandana hastalığım da var. Daha önceden çok kullanıyordum. Gençliğimde. 18-20 yaşlarımdayken. Aa, adam gördüm. Abi şuradaydı ya.
Marked a location.
Aa, orada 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 orada.
Aa, ben de yedim bir tane.
Biri düştü. Hop.
Baygınını almaya çalışıyorum.
Bir kaldı, o da bende, o da bende. Helal.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Videonuzu çok kısa olarak bölüyorum. Sizlere sponsorum olan Codoshop'tan nasıl UC satın alabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar açıklamalar kısmındaki linkten veya codashop.com.tr üzerinden ulaşabileceğiniz sayfaya bu şekilde giriyorsunuz. Almak istediğiniz UC miktarının üzerine tıklıyorsunuz ve satın alımınızı kredi kartı, banka kartları ve ön ödemeli kartlarla herhangi bir üyelik gerektirmeden bir mail adresiyle satın alım yapabilirsiniz. Almak istediğiniz UC miktarınızı tıklıyorsunuz. Ben çekiliş yapıp çekilişlerde, yayınlarda kullanmak için 325 UC alacağım şimdi sizler için bir tane. 33 liraymış fiyatı. Buraya mail adresi yazıyoruz bir tane. Bu mail adresi satın alım yaptıktan sonra kodunuzun gelmesi için kullanacağınız bir tane mail adresi olması gerekiyor. Şimdi satın al seçeneğine tıklıyoruz ve önümüze böyle bir ekran geliyor. Buraya kart bilgilerimizi girdikten sonra yönlendirme işlemlerini yapacak. Oraları da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kredi kartı bilgilerimizi yazdıktan sonra cep telefonumuza gelen şifreyi de girdiğimiz zaman önümüze böyle bir ekran çıkıyor. Success yazısını gördükten sonra gördüğünüz gibi UC kodumuz burada ve bu bize ayrıca mail olarak da gelecek. Buradan direkt mailimize giriyoruz ve mail olarak da geldiğini göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi burada mail olarak da geliyor. Kodumuz burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada gördüğünüz kodun aynısı size mail olarak da geliyor. Sizi burada yönlendiriyor. İster buradan mail adresinizden direkt gidebilirsiniz. İsterseniz de sayfadan buraya tıklayınız yazan yer var. Buraya tıkladıktan sonra sizi Midas Buy'a yönlendirecek. Midas Buy UC'yi hesabınıza yükleme, yani gelen kodu hesabınızda kullanmanıza sağlayan bir site. Buraya ID numaranızı gireceksiniz. ID numaranızı yazdıktan sonra onaylamanız gerekiyor. Onaylayın ve ID'nizi kontrol edin. İsminiz doğru mu değil mi? Daha sonra gelen kodu da buradan kopyalayıp buraya yapıştırdığınız anda UC'niz hesabınıza yüklenecek. İyi alışverişler dilerim. Videoya devam edelim. Sabah yayında bir yargı dağıtmışım. Bu yıldızda
Ayak sesi.
bitti. Bunlara sıkıyorlarmış demek ki.
Bitti. Araç
Lan oğlum bir
Araç.
geldi.
salın loot yapak ya.
Canımı dolduramadım.
Biri atladı, biri atladı. Açık durmayın, açıkta durmayın.
Yukarıya çıkıyorum tepeye doğru.
Tamam.
Tepeye bir kişi daha çıktı, tepeye doğru ha. Haberiniz olsun.
Evet, gördüm onu.
Tepeyi baydım de, tepeyi baydım de.
Buradan biri aldı onun leşini yalnız.
Bu da bayıldı.
Ben aldım.
Nerede? Kulübe arkası.
Kulübe kulübe. Hı hı.
Kulübenin içine girdi. Kulübeye bir bomba soksanıza. <laughs> Kulübeye bir bomba atsanıza.
Kulübenin içinde biri var. Sağda da biri var ama. Tamam.
Kulübenin içi öldü mü?
Kulübenin içinde kimse yok ya.
Hepsi öldü.
Çık.
Aynen.
Bakayım yine de.
Kar var bunda.
Yok kimse.
Adam koşuyor bak drop'a doğru. Sol.
Marked a location.
Aşağı doğru indi. Oynuyorum ben oraya doğru. Bir öndeki tepeye alalım biz. Oradan şeye dalarız. Bir orada gördüm. Hadi 4-4 olsa. Aa, drop'a gidiyor.
Biz soldan oynasak ortada bırakır mıyız?
Headshot. Drop'ta. Soldan oynarsan ortada bırakmazsın. Aa, burası var işte. Aşağı in.
Yattı yere iki kişi.
Gördüm. Bir kişi daha geliyor. Cover'a geçin. Sude gösterme.
Biri düştü oradan. Şuradaki baygın.
Marked a location.
Bir şurada biri var. Bak arkadaşına koşuyor.
Yaren şu yeşil konteynerin orada.
Tamam.
Alana Yaren, alana, bu alan ölür.
Öldürdü abi. Geliyorum.
Bitti bitti Sude.
Önünüz öldü mü? Bir kişi vardı orada.
Aldım.
Öldürdü abi. Betül.
Lan şurada biri vardı. Nerede öldü o? Aa, burada ölmüşler.
Arkamızda drop.
4 kaldı.
Drop'a bakıyorum siz gelene kadar.
Yayın açınca neden bildirim gelmiyor? Abi fişek dağıttılar aslan parçaları. Biz de sizi arıyorduk ya, geldik. Ünlem notify yazarsanız gelir abi. Ünlem notify. Mami sen uslu ol, Ahmet Tosun olsun, Kurban Bayramı'nda görüşelim. <laughs> Yine manyak, yaratıcı ve inanılmaz fikirlerle yayınımız IQ 100 seviyesi patlaması yaşıyor.
Drop'u alacak var mı?
No, ben iyiyim, set 3'üm, AVM'm de var.
Ben fişe atanlara doğru gidiyorum.
Sude.
Ben al, fark etmez.
Koşuyor Yaren.
Bir can, canı bir canı bir canı. Bir tane vursanız.
Koşuyor arkadaşına. Hadi be canı bir. Tepe mi?
Orada bir yerde kaldı. Ben birini düşürdüm orada da.
Marked a location.
Şurada. Ben kaldırıyorum Sude'yi.
Tepede mi aşağıda mı?
Aşağıda bir bomba atsana Yaren şuraya.
Marked a location.
Tam o gösterdiğim yere bir bomba atarsan 2 kill birden alırsın. Gitmedi be Yaren.
Hava patladı.
Bak şöyle atacaksın Yaren. Hop şu bir. Hop şu 2. Hop şu 3.
Helal be.
Yaren ne yapıyorsun Yaren? Abi kızlar taşı da.